Dünyanın lezzetlerinden merhaba değerli izleyiciler. Ben Yasemin Özcan. Bu haftaki programımızda neredeyiz? Sizlere nereden sesleniyoruz? İstanbul'un en güzel ve özel Karadeniz'e kıyısı olan ilçelerinden Şile'deyiz. Ocak ayının sonlarında olmamıza rağmen bahardan kalma bir hava var. Butik bir restorana, Pare restorana konuk olacağız bugün. Lezzetler sürpriz içeride, hep birlikte buyurun. Yanımda işletme şefimiz Gülseda Baltacı hanımefendi var. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Hoş bulduk. Önce sizi bir tanıyalım. Ben kahveyi çok merak ediyorum.
Hı hı.
Oraya gireceğim. Sizi kısaca tanıyalım.
Adım Gülseda Baltacı. Sizin de söylediğiniz gibi Pare Mutfağın şefiyim. İşletme sahibi eşimle birlikte burayı işletiyoruz. 1,5 yıllık bir işletmeyiz, yeni bir işletmeyiz. Butik mutfak olarak kendimizi söylüyoruz.
Evet.
Burada özel olan ürünlerle çalışıyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafından getirdiğimiz ürünleri mutfağımızda birleştirip misafirlerimize sunuyoruz. Müşterilerimiz demiyorum, misafirlerimize diyorum.
Evet, yani gerçekten çok keyifli bir mekan.
Hı hı.
Ne kadar oldu bu işe gireli ve nasıl girdiniz? Sizi bu işe yönelten ne oldu?
1,5 yıldır aslında bu işin içerisindeyiz. Tam tamına 1,5 yıl oldu bugün itibariyle. Buna yönelten uzun yıllardır zaten bunun üzerine çalışmalarım vardı benim ve eşimin. Ben daha çok şeflik üzerine, mutfak üzerine deneyimledim kendimi. Daha sonra eşimle birlikte burayı açmaya karar verdik.
Şeflik eğitimi aldınız.
Evet, şeflik eğitimi aldım çeşitli restoranlarda.
Bunu da sanırım pandemi dönemini değerlendirerek yapmışsınız.
Evet, pandemi döneminde diplomamı da aldım aşçılık üzerine.
Hı hı.
Daha sonra tabii daha öncesi de var bunun. İlk önce blogger olarak başladım bu işe. Bloggerlıktan aslında buraya kadar gelebilmek benim için büyük bir hayaldi. Çünkü bu sadece benim için bir motivasyon kaynağıydı yemek yapmak.
Hobi gibi.
Hobiydi aslında. Hobinin işe dönüşmüş şeklini yaşıyoruz şu anda. İzleyen insanlara da bu konuda motive etmeyi çok isterim.
İşi hobisi gibi olan, işini severek yapan hiç işe gitmemiş sayılır diye bir laf var ya.
Evet. Hı hı. Aynen.
Resimlerden bahsetmediniz.
Evet.
Resimler de size ait.
Evet. Resimler de bana ait. Çünkü pandemi döneminden önce dediğim gibi yemek fotoğrafçılığı olarak başladım.
Evet.
Önce o şekilde başladım.
Hı hı.
Daha sonra bu yetmedi.
Mutfağa kendimi yönlendirdim. Bununla ilgili eğitimler aldım. Daha sonra da bu işletmemizi açtık.
Peki Seda Hanım, bu frekanslı kahve nedir?
Evet, frekanslı kahvemiz.
<laughs> Ben bir yudum alacağım.
Evet, lütfen buyurun. Bunda gül frekansında yükseltilmiş en yüksek frekans biliyorsunuz gül frekansıdır.
Hı hı.
Fesleğen, diğer bitki de fesleğendir.
Faydaları neler?
Frekanslı kahve aslında içen için motivasyon, odaklanma, neşe. Biliyorsunuz gül frekansı en yüksek frekans olduğu için içtiğiniz zaman daha bir enerjik olarak başlıyorsunuz gününüze.
Bir yudum daha alıyorum o zaman <laughs> değerli izleyiciler.
Evet, lütfen buyurun.
Lezzeti de çok güzel.
Evet, çünkü taze olarak çekiyoruz çekirdeklerini. Bize de o şekilde geliyor.
Evet.
Taze olarak çekip direkt hemen demleyip getiriyoruz.
Hı hı.
Yani hazır bir ürün değil. O da yine butik bir işletme sahibi olan bir karı kocaya ait.
Hı hı.
Onlar kendileri bizim için özel olarak getiriyorlar. Şile'de de sadece bizde bulunuyor. Yüksek frekanslı.
Şile'de sadece burada bulunuyor.
Hı hı. Evet.
Geldiğinizde içmeden sakın gitmeyin. Peki bugün neler yapacağız birlikte?
Bugün sizinle Pare'ye ait mezelerimiz var. Sadece bizim dokunuşlarımızın olduğu. Trüf soslu patlıcan yapacağız meze olarak.
Hı hı.
Yeşil rüya, bu da adını yeşil bir meze olacak. Pesto sosundan alıyor ve Antep fıstığı var içinde.
Evet.
Bir de menümüze yeni eklenecek olduğumuz güveçte mantımız var. Bu da yine soslu bir mantı, kaşarlı. Çok lezzetli, el açması, kendimizin açtığı mantıyı bu şekilde size sunacağız.
Oo. Seda Hanım, işimiz çok.
Evet.
Bence bir an önce mutfağa geçelim ve başlayalım.
<chuckles> Evet, aynen. Hı hı.
Evet değerli izleyiciler, biz mutfağa geçiyoruz. Efendim ben her zamanki gibi bonemi, eldivenlerimi ve önlüğümü taktım, mutfağımıza geldik. Bugün sizler için iki tane meze, bir tane ana yemek yapacağız şefimle birlikte, değil mi?
Evet. Hı hı, evet.
Neyden başlıyoruz şefim?
Trüf yağlı patlıcanla başlayacağız ilk olarak.
Evet, malzemelerimiz neler?
Kızartılmış patlıcan küp küp olarak, trüflü mayonez, sarımsaklı yoğurdumuz ve trüf yağımız.
Evet. Trüf yağımız. Patlıcanları önceden biz kızarttık.
Önceden kızarttık. Hı hı, evet.
Evet, ne yapıyoruz? Şimdi bunları da sayalım, baharatlarımızı.
Onlar da diğer mezenin malzemeleri.
Ha, tamam, tamam.
Onları daha sonra yapacağız. Önce patlıcanı buyurun.
Patlıcanımızı karıştırma kabımıza alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Küp küp doğranmış ve kızartılmış patlıcan.
Hı hı.
Evet.
Yoğurdun da yarısını koyacağız.
Yoğurdun süzme ya da değil mi?
Süzme yoğurt kullanmamız gerekiyor yoksa sulanır.
Evet. Tamamdır herhalde.
Evet, bunu da daha sonra da trüflü mayonezimizi.
Ne kadar kattık mayonez?
Bunu da bir çorba kaşığı kadar katıyoruz. Daha sonra karıştıralım.
Tamam. Karıştırıcıyı vereyim size.
Karıştırma işlemi bitti.
Hı hı. Sunum kabımızı alalım.
Sunum için evet onu alalım. Bunu da buraya koyduktan sonra hepsi aynen.
Yani şöyle çevireyim. Patlıcanın kokusu da müthiş geliyor.
Evet. Bu da yeterli olur.
Tamam.
Üstüne de
Şöyle ben dokunuşlarımı.
aynen. <laughs> Daha güzel olacak.
<laughs> Üstüne ne yapıyoruz?
Trüf yağını sıkacağız. Servis ederken de sıkabiliriz. Şu esnada da sıkıyoruz ki içine aroması geçsin.
Hı hı.
İlk mezemiz bu.
Evet efendim. İlk mezemiz trüf yağlı patlıcanımız hazır.
Trüf yağlı patlıcan. Evet.
Onu şöyle alalım, diğer mezemize geçelim.
Diğer mezemize geçelim.
Evet şefim, ikinci mezemize geçiyoruz. İsmi ilgimi çekti.
Evet.
Yeşil Rüya.
Evet, yeşil rüya.
Neden yeşil rüya?
Çünkü yemyeşil bir meze çıkacak karşımıza.
Yemyeşil bir meze.
Evet.
Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz kabak, rendelenmiş, sotelenmiş.
Rendelenmiş. Evet.
Pesto sosu kendimizin hazırladığı, yine bize ait olan, file antep fıstığı ve toz antep fıstığı ve de sarımsaklı yoğurdumuz.
Evet. Hı hı. Evet. Nereden başlıyoruz?
Önce kabağı alalım. Kabağın hepsini dökebilirsiniz.
Kabağı ben size. Rendelenmiş, sotelenmiş kabağımız.
Rendelenmiş, sotelenmiş. Evet.
Şimdi izleyicilerimiz evde de yapıyorlar.
Aynen. Tabii, aynen.
O yüzden tekrar tekrar soruyorum.
Yoğurdumuzu alalım.
Ne kadar koyuyoruz ölçüsünü?
Yoğurdumuzun da yine bir kısmını koyalım. Ben size dur diyeceğim. Bu da yeterli olabilir.
Yani 4 çorba kaşığı kadar falan.
Aynen o kadar.
Evet.
Pesto sosumuzu alalım. Bunun da yine koyabiliriz hepsini.
Tamam.
Toz alanı alalım. Onu üstüne serpeceğiz.
Ha. Bunu ne kadar koyuyorum?
Onu da yarısını alalım. Bir de bir çorba kaşığı kadar oluyor o da.
1 çorba kaşığı kadar.
Sonra yine spatulayı rica edeceğim.
Siz yine karıştırın.
Karıştıralım. Bakın yemyeşil bir meze çıkacak.
Aynen öyle.
Bu da tamam. Hı hı.
Tamamdır.
Bunu bakın rengini.
Alalım sunum kabımıza. Ben onu
Hı hı. Lütfen buyurun.
şöyle göstererek, bakın yemyeşil bir
Aynen. Bu da yine bizim en çok tercih edilen mezelerimizden.
şöyle yapacağım.
Kendi hazırladığım.
Kaç ürün çeşitliliğiniz nedir mesela? Kaç çeşit mezeniz var restoranda?
Meze genellikle 15'e yakın meze çeşitimiz oluyor.
Hı hı.
Mevsimine göre de değiştiriyoruz aslında.
Onu soracaktım. Mevsime göre yemeliyiz değil mi?
Evet,
Yani ona dikkat ediyor muyuz?
mevsim mezelerinden çıkıyor. Mesela şu an acılı karnabahar.
Bunu da üzerine süslemek için
Evet, onu da üstüne dökelim. Bir de oradan zeytinyağımız var.
koyuyorum.
Onu alacağız. Onu da üstüne süslemek için koyuyoruz.
Ne kadar?
Evet, hazır.
Evet efendim.
<laughs>
Yeşil rüyamız hazır. Evet efendim, Seda Hanım mantıyı haşladı bizler için. Böyle önümüze geldi zannetmeyin. Bunların hepsi el emeği ve hazır değil kesinlikle.
Evet, burada.
Peki Seda Hanım, birçok çeşit mantı var.
Hı hı, hı hı, hı.
Özbek mantısı, Ege mantısı. Bu hangi çeşit? Ege sanıyorum.
Bu Ege'de bohça şeklinde yapılan mantımız.
Ege'de bohça şeklinde yapılan mantımız.
Aynen bu şekilde yapılıyor.
Güveçte yapacağız bunu.
Güveçte yapacağız.
Peki başlayalım.
Şimdi önce güveci alalım.
Tabii bunun için güvecimiz olacak öncelikle.
Hı hı.
Kaşar peynir, sosumuz var, yoğurdumuz var.
Evet, önce bunu koyalım.
Evet.
Böylece.
Ne alıyoruz?
Şu sosu getirseniz daha iyi olur.
Sosumuzu koyuyoruz.
Unuttum bir an.
Ne kadar koyuyoruz Seda Hanım?
Ben size dur diyeyim. Biraz üstüne doğru yayarsanız tamam, yeterli.
Hı hı.
Yayalım. Güzel.
Evet.
Daha sonra kaşar peynirimizi koyalım.
Kaşar peynirimiz. Fırına verince bu eriyecek.
Evet, eriyecek.
Çok güzel bir görüntü olacak. Yeterli midir?
Biraz daha koyabiliriz.
Biraz daha.
<laughs> Yeterli.
Evet.
Hı hı. Sonra bunu fırına göndereceğiz.
Evet. Efendim şimdi mantımız fırına pişmeye gidiyor. Biz de tadım masasına doğru gidiyoruz. Orada hep birlikte tadına bakacağız ve yorumlarımızı yapacağız.
Evet.
Evet efendim, tadım masamız hazırlanırken ben de mekanı biraz dolaşmak istedim. Çünkü çok şirin cici bir mekan ve fotoğraflar Seda Hanım'ın kendi yaptığı, hazırladığı ürünlerin gerçek yiyeceklerin fotoğrafları bunlar. Yeşil ve süslemeler aynı şekilde, yeşil çok seviyorum demişti. Çok böyle sıcak bir havası var mekanın. Burada bir kitaplık görüyorum ben. O Anadolu sosları. Evet efendim, en sevdiğimiz kısma geldik. Tadım masasındayız. Yine muhteşem bir masa. İşletme sahibimiz Metin Bey de bize katıldılar. Metin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz restoranıma.
Sizi de biraz tanıyalım.
Cihat Metin Baltacı ben, işletme sahibiyim. Şile'de butik bir mutfak açmanın keyfini yaşıyoruz burada.
Evet.
Eşim Seda Hanım da şef olarak bize zaten çok büyük destekleri var. Devam ediyoruz bu şekilde.
Biz mutfakta güveçte mantı yaptık.
Evet.
Güveçte balık, güveçte birçok yemek biliyorum ama güveçte mantıyı ilk defa tadacağım. Ben de sabırsızlanıyorum tatmak için. Yeşil rüya mezemizi yaptık. Grüf soslu patlıcanımızı yaptık ama birçok mezemiz var. İçli köfte görüyorum orada ve içecekler görüyorum. İçecekler de size ait.
Evet. Gördüğünüz masadaki her şey bize ait. Seda Hanım'ın kendi özel tarifleri. Zaten restoranımızın mottosu da farklıya farklı hissettir.
Evet.
Her ürünümüzde kesinlikle Seda Hanım'ın farklı bir dokunuşunu hissedeceksiniz damağınızda.
Ben önce yaptığımız lezzetleri tadarak başlamak istiyorum Seda Hanım.
Lütfen.
Yeşil Rüya ile şöyle siz diğer mezelerimizi bize anlatır mısınız?
Lütfen. Burada gördüğünüz mezemiz Mezopotamya, buğdayla yapılan bir mezemiz.
Hı hı.
Kereviz soslu, yine bize ait olan bir sos var içerisinde. Yoğurtla karıştırılıp şekilde vermiyoruz. Acılı karnabahar, acı biber dolması, kuru patlıcan, sarı fırtına gördüğünüz.
Sarı fırtına.
Evet, o da hardallı bir mezemiz.
Hemen alıyorum.
Renginden dolayı da havuçla.
İsimler de size ait sanırım.
Evet, bütün isimleri de hem dikkat çekmesi açısından hem de bize akılda kalalım diye aslında.
<laughs> Şimdi değerli izleyiciler diyorlarmış ki sunucu çok yemesin, özeniyoruz ama yememek ne mümkün.
Afiyet olsun. Devam edeyim. Trüf soslu patlıcanımız, balzamik sosuyla yaptığımız şakşuka, bir de süslü atomumuz var.
Ben hemen bundan da alıyorum. Süslü atom niye süslü?
Çünkü içerisinde rengarenk yeşil biber, kırmızı biber, birçok rengi barındırdığı için.
Evet. İsimler çok hoş bu arada. Mekan da çok hoş. Çok zevklisiniz.
Afiyet olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben size az önce kendinizin yapmış olduğu mantıdan da ikram edeyim.
Evet. Evet. Çok isterim. Şile çok keyifli bir yer.
Evet.
Yolu gelirken yani yolda gelmesi de keyifli.
Hı hı.
Trafiği de çok fazla yok. İlçe olarak da çok keyifli. Belediyenin sanıyorum çalışmaları var. Yani yazın daha çok gelinen bir bölge Şile biliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kışın da gelinmesi açısından gastronomi adına belediyenin yapmış olduğu çalışmalar var.
Hı hı.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? İlgi nasıl? Ben bu arada mantımızı tadayım.
Yeni Hı hı, evet, afiyet olsun. İlçemizde geçen aylarda gastronomi üzerine bir festival düzenlendi.
Evet.
Aslında bu ilkti. Orada birçok Türkiye'nin dört bir yanından gelen şefleri ağırladı Şile. 2000 yarışmacı katıldı. <chuckles>
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Bu alanda gayet güzel bir etkinlikti Şile için. Şile'nin aslında anlatılması gereken birçok ürünü var.
Hı hı.
Yani değerlendirilecek birçok ürünü var. İşte Şile palamutu, Şile bezi, Şile balı, bunlar ilk aklıma gelen ürünler.
Hı hı. Yani İstanbul'a 40 kilometre çok yakın.
Evet. Hı hı.
Yani İstanbul'un keşmekeşi, trafiği, yoğun hayatı, canlı ve heyecanlı bir şehir İstanbul malum.
Hı hı. Evet.
Yani 40 kilometre gibi bir yol gelip böyle bir yere gelip kışın da gastronomik açıdan güzel mekanlarda keyifli vakitler geçirilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Önceki yıllara göre de herhalde artış var.
Aslında pandemiden ve üzücü depremden sonra biraz daha talep görmeye başladı.
Hı hı.
Biz o iki kötü olaydan önce geldik, yerleştik Şile'ye. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Şu anda gerçekten Şile yaşam alanı olarak çok tercih edilen ilçelerden bir tanesi oldu.
Bu nedir?
<chuckles>
<laughs> Bu nedir?
Bu reyhan şerbeti, evet, taze reyhandan alıp Seda Hanım bahsetsin çünkü <laughs> şefimiz kendisi.
Çok güzel. Bahseder misiniz nasıl yaptığınızı bunu? Seda Hanım, çok güzel.
Taze reyhandan yapılıyor. İçerisine reyhan, hibiskus, çeşitli baharatlar, yine bize ait olan baharatlar koyulup
Bu çeşitli bize ait denilince anlıyorum ki bu sır verilmiyor.
Aynen öyle.
<laughs> Peki bunun faydaları herhalde tartışılmaz değil mi?
Aslında biz Evet.
Saydığınız malzemelere bakılırsa.
Evet, evet. Birçok malzeme var. Tarçın da, karanfil de.
Ve çok lezzetli bir tadı var.
Hı hı. Evet.
Çok güzel yani.
Evet.
Peki ürün çeşitliliğiniz görüyorum bayağı çok.
Hı hı. Hı hı.
Ürün standardını korumak için nelere dikkat ediyorsunuz? Yani ben şimdi bunu burada içtim, bir arkadaşıma tavsiye ettim, geldi.
Veya ben bir daha geldiğimde aynı tadı almalıyım. Bunun için nelere dikkat ediyorsunuz?
Aynı tadı alırsınız çünkü biz yıllardır hem burası açılmadan önce evimize aldığımız ürünleri özenle seçtiğimiz, kendi damak tadımıza göre seçtiğimiz ürünlerin aynısını artık sadece miktarlarını yükselterek burada aynı şekilde devam ediyoruz.
Hı hı.
Yani Elazığ'dan birçok ürün getiriyoruz, Urfa'dan baharatlarımızı getiriyoruz, zeytinyağımızı özel olarak getiriyoruz. Hatta makarnamızın ununu bile
Neden Elazığ? Bunu sormam lazım.
<laughs> Elazığlıyım çünkü.
<laughs> Özellikle Elazığ dediğinizde Elazığlısınız, evet.
Evet, onun için oradaki tatlardan kopamıyorum. Tabii ki burada da o güzel lezzetleri Şile halkına veya İstanbul.
Evet. Ege, Elazığ, Şile karışımı herhalde, değil mi?
Aynen öyle, evet.
Evet.
Hanım
Evet, evet.
Ege, Elazığ.
Ege, siz Elazığ, Şile ile harmanlamışsınız. Ben şu içli köfteyi de
Hı hı.
Evet.
tatmak istiyorum.
Bu içli köfte de benim babaannemin tarifi.
Öyle mi? Onu da anlatalım biraz.
Babaannemden anneme geçen bir tarif. Annemden de Seda Hanım'a geçti. Ve burada küçük dokunuşlar yine yapıldı üzerinde.
Ne kadar güzel.
Hı hı.
Tabii ki her zamanki gibi.
Evet.
Ve çok güzel bir lezzet ortaya çıktı.
Çok güzel. Seda Hanım işletmecilikten ziyade, size destekten ziyade bu işten keyif alıyor.
Evet.
Tabii ki.
Ben bu izlenime vardım yaparken de, çünkü fotoğraflara dökmüş, yaptığı yemekleri çekerek restoranı süslemiş. Yani çok hakikaten severek yapıyor.
Artık şimdi şöyle bir şey oldu. Evde belli bir hacme ulaştı. Artık evi taşırıyordu. Şimdi burayı açarak biraz daha Seda'nın rahatlaması.
Bir de siz yayın öncesi şey dediniz, yemeği yiyemiyoruz yani önce bir fotoğrafını <laughs>
Tabii öyleydi. İşten geldikten sonra aç karnına ama tam yemek hazırlanmış, fotoğrafının çekilmesi gerekiyor.
dur yeme ben çekmem lazım.
Evet, yarım saat, bir saat bazı zaman beklemek zorunda kalıyorduk.
<laughs>
Baktık ki bu hobiler artık daha da genişleyecek. Dedik bari bir restoran açalım.
Evet. Çok iyi yapmışsınız gerçekten, yani bu lezzetleri buluşturmuşsunuz. Misafirlerimiz diyorsunuz gelen kişilere, müşteri demiyorsunuz.
Tabii ki.
O da çok dikkatimi çekti.
Demiyoruz.
Seda Hanım özellikle altını çizdi misafirlerimiz diye. Seda Hanım, orada bir börek görüyorum.
Evet, o da ıspanaklı börek.
Mancarlı börek de deniyor değil mi buna?
Mancar değil aslında bu ama ıspanak.
Ispanak biliyorum, hani manav Türkleri Osmanlı döneminde o yenilebilecek bütün otlara mancar dedikleri için hani mancarlı pideye de zaten pazı ve ıspanakla yapılıyor.
Hı hı, evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ben ondan da evet tadacağım hemen.
Ondan da bir tatmanızı isteriz. O da çünkü yine kendi hazırladığımız soslar var içerisinde. Tereyağı da aynı şekilde yine getirttirdiğimiz tereyağıyla ait.
Yani o sosların birini falan böyle alamıyor muyuz?
Tereyağında. <laughs> Tereyağını da gösterdim.
<laughs> Değerli izleyiciler, almak istiyorum tiyoları ama ser veriyorlar, sır vermiyorlar.
Afiyet olsun.
Bu benim uzak olduğum bir lezzet değil. Benim annem de manav Türklerinden.
Evet.
Bunun pidesini ve böreğini çok sık yapar.
Hı hı.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Gerçekten güzel. Diğer anlatmadığımız mezeleri de anlatalım isterseniz.
Bu kereviz soslu mezemiz yine kendimizin hazırladığı bir sosla yapılıyor.
Hı hı.
Acı karnabahar biraz dip sos şekline getirdik. Karnabaharı haşlayıp kavurarak hazırlıyoruz.
Karnabahardan soğuk meze.
Evet, soğuk meze yapıyoruz.
Ben onu bir merak ettim.
Tabii buyurun.
<laughs>
Bu da yine mevsim mezelerimizden.
Ona da dikkat ediyorsunuz. Biraz ondan da bahsedelim. Şimdi sadece keyifli yemek yemek, karın doyurmak değil. Yani sağlık açısından da beslenme, gastronomi önemli.
Hı hı.
Kültür de aynı zamanda. Mevsiminde yemek.
Evet.
Yani burada servis yaparken, ürünlerinizi ikram ederken bu mevsiminde olanlara mı daha çok servis ediyorsunuz, yapıyorsunuz?
Hı hı. Ya dikkat ediyoruz. Yani ürünleri bulabildiğimiz ölçüde mevsiminde çalışmaya çalışıyoruz. İşte karnabahar, kereviz, evet patlıcan mevsiminde değil ama onu da yine yaz patlıcanından dolaba koyup o şekilde yapıyoruz.
Çok güzel.
Yine domates de aynı şekilde.
Hı hı.
Genel biberimiz de aynı şekilde. Onların hepsini dondurucuda saklayıp o şekilde kızartıyoruz. Yani genellikle hani kabak şu anda sadece, kabağı belki mevsiminde kullanamayabiliriz. Onun dışındaki bütün mezeler zaten işte baharatlarımız, zeytinyağımız birçok yerden geliyor ve burada mevsim mezeleriyle de birleşince çok lezzetli oluyor.
Ben sizde şey de görüyorum, bir böyle meraklı araştırma falan.
Hı hı.
Yani mezelere neler katabilirim, kendim bir şeyler yaratabilirim gibi çalışmalarınız da var mı?
Hı hı. Aslında yediğiniz her mezede şu anda yani hiçbirinde farklı, hani klasik bir meze değil kesinlikle.
Biz yok. Değil mi? Hepsi sizin yaratıcılığınızla süslenmiş.
Evet. Aynen. Aynen. Yani buradaki işte balzamik soslu şakşuka, normalde şakşuka domates patlıcanla yapılır ama biz ona kendi hazırladığımız sosu koyuyoruz.
Hı hı.
Balzamik sosunu da kendimiz hazırlıyoruz. Yani onu bir şekilde. Süslü atom da aynı şekilde. Onun içinde de yine yeşil biber ve kırmızı biberi koyuyoruz.
Hı hı.
Atomda bunlar olmaz. Sadece acı kuru biber olur. Yeşil rüya içeride yaptığımız yine bize ait olan bir meze. İçinde yine kendi yaptığımız pesto sosu ve kabakla birleştiriyoruz. Mezopotamya'da yine Anadolu'yu yansıtsın diye bunu yapmak istedik. Çünkü içinde buğday var.
Hmm. Onu tatmadım değil mi ben?
Evet, lütfen buyurun. Bu da bizim yine çok satılan mezelerimizden bir tanesi.
İsmi neden Mezopotamya?
Buğdaydan dolayı aslında.
Hı.
Yani içerisinde buğday var biliyorsunuz. Buğday Mezopotamya'dan doğdu.
İşte bunlar yaratıcılık ve araştırma.
Evet. Aynen, aynen. Afiyet olsun.
Güveçte mantıyı da sizin yaratıcılığınız mı bu?
Evet, o da ben başka bir yerde yemedim güveçte mantıyı.
Ben de yemedim, onun için soruyorum.
Aslında hani birçok yerde gördüğünüz şeyi zihninizde birleştiriyorsunuz. Bu da altında yine kendi yaptığımız mantımız var. Bohça şeklinde olan. Üstüne yine Urfa'dan getirdiğimiz o salçalımız var. Onu yine baharatlıyoruz.
Hı hı.
Onun üstüne de kaşar peyniri döküyoruz.
Kaşar da mesela ayrı bir detay.
Evet.
Evet.
Bu yine yeni menümüzde çıkacak olan bir şey değil. Bir ay sonra yeni menüde bunu bulabilirsiniz.
Hmm.
Daha sonra üstüne de tereyağı döküyoruz. Saf tereyağı var aslında.
Valla elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben tattıklarımdan hepsinden 10 numara veriyorum. Diğerlerini de yayından sonra tadacağım. Keyifle yiyeceğiz ekip arkadaşlarımla birlikte. Hatta arkadan hadi biz de diye bakıyorlar <laughs> bana.
Afiyet olsun.
<laughs> Ben böyle tattıkça. Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok keyif aldım. Söylemek istediğiniz, ekranları başında izleyenlerimize bize ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Yani Şile'yi daha çok kalkındırmak adına bekliyoruz insanları buraya. Sadece bizim için değil, birçok işletmenin de buna ihtiyacı var.
Hı hı.
Gerçekten de çok güzel bir yer, titiz bir yer. O yüzden bekliyoruz.
Gastronomisi de oldukça çeşitli.
Evet. Hı hı.
Metin Bey, siz yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz.
Evet.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yazın biliyorsunuz Şile çok yoğun oluyor, deniz turizminden dolayı.
Evet.
Ama kışın işte doğası da aslında çok güzel. Bunun imkanlarından İstanbulluların faydalanması için Şile'mize bekliyoruz.
Ve de sakin, tam dinlenebilecek, nefes alabilecek bir yer.
Evet, çok sakin.
Evet.
Evet, doğa sporları için tercih ediliyor.
Gerçekten.
Bu arada acıktıklarında da bize uğramayın.
Hangi doğa sporları, son dakika onu da sorayım <laughs> bilmeyenler için.
Yürüyüşler çok düzenleniyor burada. Dağ bisikletçiliği yapılıyor.
Evet.
Normal bisiklet parkurları var burada.
Hı hı.
Motosikletçiler geliyor. Bunların hepsinde kanoculuk yapılıyor burada. Ya aslında hem spor yapmak için hem gezmek için çok güzel bir ilçe.
Hem dinlenmek için.
Hem de dinlenmek için. Acıktıklarında da bize bekliyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Evet efendim, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de ekranları başınızda aynı keyfi almışsınızdır. Haftaya sabırsızlıkla çekeceğiz haftayı. Haftaya farklı bir mekanda, farklı bir lezzetle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.